Ben bu Maya yani bu da ben Ecin başlayalım. Likia Ö Emine bence öldüler. Bence de Mina. Likia Ceren neyse. Her gün güzel geçerdi. Fakat git. O geceler yalandı. O gün ya biz kalacaktık ya da ne yapacağımızı bilemiyorduk. Her şey baştan başlamıştı. Fakat geceler kötüydü. Ha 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 ha. Gece yeni bölümüyle TocaLifeMaya Maya kanalında yani yeni bir dizi. Gece.